Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda şöyle bir genel durumlarına bakalım kuşlarımızın. Yumurtalarımıza bakalım, yavrularımıza bakalım. Yumurtlayacaklar var, onlara bakalım. Yine mamalarını verdik. Başlayalım şöyle yavaştan. Bugün yine mamalarını verdik. Bu mama karışımının içinde ne var? Kırmızı havuç, pancar ve kırmızı turp var. Ayrıyeten D vitamini ekledim. D 3 kullanıyorum ben, vitamin D vitamini. Ama onu pek nadir veriyorum. Yani ayda bir kere bile veriyorum, vermiyorum. Şu an kas gelişimleri için ve özellikle yavru besleyenlere vermeye özen gösterin. Kas gelişimleri ve kas yapılanması, kuvvetli bir kas sistemi, kıkırdak sistemi için D vitamini gerekli. Kullanım şekli nasıl? Bu ayağa tutulan vesaire olan kuşlarımız var. Onlarda da ağızdan bir damla olarak verebilirsiniz. Ben mamalarına kattım. Kuş başına yaklaşık 3 damla attım. Çünkü neden 3 damla attım? Bir yerden yer, bir yerden yemez mamayı. <clears throat> Hani riske atmak istemedim. Takımlı bir takım olan kuşumuza yaklaşık 6 damla vesaire gibi attım. Ki şey yapsın, denk gelsin yani yediğinde. Şöyle başlayalım. Nereden başlayalım? Bu sefer buradan başlayalım. Hep oradan başlıyoruz. Şov demişim. Sultan papağanlarımızda gelişmeler var. Dişi daha yuvaya ilgili ve alakalı. Şimdi burada gören arkadaşlar yemleri yok önde diyecek. Yemlerini biraz önce aldım temizlemek için. O arada dedim bir video çekeyim. Ayrıyetten suluklar boş değil. Şöyle göstereyim. İçlerinde çok az var. Çünkü neden? Zaten ben normalde biliyorsunuz sulukları böyle çok yarım yarım dolduruyorum. Günlük değiştirdiğim için. Böyle buraya kadar doldursam yazık günah. Atıyoruz. Zaten biliyorsunuz bir 70 sene sonra falan su sıkıntısı çekmeye başlayacağız. Onun için suyu fazla israf etmememiz lazım. Böyle bir kamu spotu yapalım. Suyumuza sahip çıkın. Gereksiz yere suyumuzu israf etmeyin. Evet. Ne demiştik? Sultanlarımız yuvaya girip çıkıyor. Dişi de çok yuvaya girip çıkmaya başladı. Şöyle bir durum var. Erkeğe şeyi öğretmeye çalışıyorum. Bu baba müziğinin şeyi var ya. Onu ıslıkla öğretmeye çalışıyorum. O da yapmaya başladı ufak ufak. Ama şöyle enteresan bir duruma denk geldim. Şimdi bakın, iyi bakın kafasına. Ben ıslık çalınca kafalarını sallıyorlar. Herhalde gelen bir ses onlara tiz geliyor ve rahatsız mı ediyor anlayamadım onu. O yüzden de bir araştıracağım onu, merak ettim bayağı. Şimdi şöyle bir durum var. Bunların hiç biz yuvalıklarını açmadık. Ben de açmadım. Şöyle açalım, folluğunu bir çıkartalım bakalım. Oo, içeri bayağı dışkı da yapmışlar. Ben bu folluğu bir temizleyeyim, yazık günah. Ayrıyetten bunlara bir elektrolit geçmemiz lazım. Hemen acilen bir elektrolit geçmem lazım bunlara. Hemen bir elektrolit geçeyim.
Bunlara elektrolit vereceğiz. Uzun zamandır vermiyorum. Elektrolit bari hepsine vermişken vereyim. Yarın ne cuma, cumartesi, pazar elektrolit içsinler ki böbrekleri ve vücudundaki su dengeleri düzelsin. Şimdi dişilerimize gelecek olursak limon kızımızı biliyorsunuz. Kendisinin tedavilerini yapıyoruz. Ya şu görmüş olduğunuz ya da şu albino gidici. İyice kızışmalarını bekliyorum. Bu şovumuz da tüye girdi. Bir tüyden çıkarsa inşallah daha iyi olacak. Şu mavi kızımız bir türlü kendine gelemedi. Onun iyice kızışmasını bekliyorum. Çok içime sinmiyor. Ama ben bugün limona baktım. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum ama alttan kuyruklar patır patır ufak ufak tüylenmeye başladı. Kaçıyor kendisi gerçi de kanatlarda da bir gelişme var. İnşallah hayırlısıyla onu toparlayacağız. Sonra da evereceğiz. Burada durumlar bu şekilde. Şimdi gelelim buralara. Bunu sen niye bacağını kaldırdın? Burada çok kavga etmeye başladılar ya bebekler. Anlamadım. Ama bebeklerin arasında bayağı bir sıkıntı var. Şu yerdeki yeşil erkeğimiz hayırlısıyla sahibini buldu. O gidecek. Bir o yeşil erkek ya buradan bir tane dişi ya da o yeşil erkek şu parçalı mavi veya teldeki albinomuzu çift olarak hayırlısıyla vereceğiz bir arkadaşımıza. Şöyle bir durum var. Şimdi bakın buraya o ne kadar pisletmiş demeyin. Bu 2 günlük bir pislik. Bunun yumurtasını tamamlamış, hatta yavruların çıkmış olması lazım. Ama hala büyük dışkı yapıyor ve inanılmaz bir süreklilikte çiftleşme durumu var. Beni korkutuyorlar açıkçası. Şöyle bir açalım bakalım nedir ne değildir durumlar. Anne yatıyor yumurtalara ama ne sen böyle yaptın, gel bakayım. 6 tane. Şöyle birleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yumurta burada var. Bunların da çıkmaları yakındır. 3 tane yavru bakacaklar büyük ihtimalle. Buraya gelecek olursak buradaki DF'miz de yumurtada en son 6'yı yapmıştı. Bunun 4 ve 6. yumurtalarına herhangi bir numara yazmadım. 6, 12 yumurta var. Bunun nedir ne değildir doluluk oranı ona da hiç bakmadım. Bilmiyorum ama toplamda 12 yumurtamız etti. Bunun da yaklaşık, ben pazartesi bir sürpriz yapabilir burası. Ben öyle düşünüyorum. Ayın 3'ünde veya 7'sinde başladılar. Pazartesi yani 20 gün veriyorum ben 3 aşağı 5 yukarı. Pazartesi bir sürprizle karşılaşabiliriz burada da. Buraya gelecek olursak Coşkun'umuz da durumu iyi. Bunlar da bayağı yuvala girip çıkmaya başladılar. Dikkat ederseniz zaten bakın korktuğu için değil benden şu an. Normalde de zaten çok sık olarak yuvala giriyor kendileri.
Buradaki takımımızda yuvalar girip çıkma çok sık var. Ama hiç çiftleşme görmedim. İnşallah şey olur. Ayrıca bunun da altları görüyorsunuz temiz zaten. Dışkıları kontrol ediyorum. Dışkılarda da herhangi bir büyüme yok. Nedir ne değildir. Olmadı bu dişiyi bir hafta ayırabilirim erkeğinden. Şöyle yuvalık paramparça. Hiçbir şey yok. Evet, gelelim şimdi tek annemize. Tek annemizin durumları nedir bilmiyorum. En son 2 3 çıktı, 3 yavru çıktı. Bugün belki bir tane daha bize sürpriz yapmışlardır. Bunun altındaki <coughs> çok özür diliyorum. Şimdi açalım şöyle bir. Ey maşallah 4 de çıkmış. Şimdi 1 ve 2. yani en büyük de onun bir ufağı. Şöyle yumurtayı alalım buradan da. Şöyle yumurtamızı da aldık. Kaç kalmış? 6 kalmış. Bunun en ufağı ve 2 numarası. Şu anda şöyle ufak ufak temizleyeyim. Bakın burada kaka görüyor musunuz? Bu hayvana işte büyük zarar verir. O yüzden bunları temizleyeyim. Şöyle yere atayım, ben sonrasında yıkarım. 1 ve 2 numarası dediğim gibi şeyin adını siz söyleyin. Bu takımın yavruları. 3 tane yumurta kaydırmıştık. İlki çıkar çıkmaz öldü. Diğer kalan 4, 5 ve 6. yumurta kendi eş yavruları. Şimdi bu kuşumuzu alırken bize bunda violet kanı var dediler. Biz de tamam dedik, aldık. Biliyorsunuz bir tane daha şey olmuştu. O öldü. Şimdi gelen yavrulara bakacağız. Anne de Efe isterim ki şey yakalayalım. Follow bir tane yakalayalım. Böyle güzel babaya benzeyen bir kırmızı gözlü yakalarsak dişi veya erkek hayatta bırakmayız. Buradaki durumlarda burası bayağı çalışıyor maşallah. Bunlar çalışmaya, dışkıda ayrıyetten büyüme var. Şöyle bir tutayım. Hep buraya biriktirmişler ama. Dışkıda büyüme var. Bugün ben iki kere çiftleştiklerini, sağlam çiftleştiklerini gördüm. Bu sağlam çiftleşmelerden hayırlı bir şey gelecektir. Bir haftaya inşallah 10 güne. Bunun yumurtlaması lazım. Bunun yumurtlaması lazım ki buradan gelecek, eğer bu da aynı anda yumurtlaması lazım erkek. Şunun güzelliğe bakar mısınız? Araya kamu spotu gibi sokayım ama. Bunun da aynı anda yumurtlaması lazım ki ben buradaki yumurtaları alıp bu takımımıza kaydırabileyim. Eğer burası yumurtlayamazsa o zaman büyük sıkıntı. Aralarında ne yapacağız onu da hiç bilmiyorum. O zaman da bakacağız artık ne olup ne bittiğine. Bu erkeğimizde kanatlar düştü. Kendisi daha mazlum mazlum takılıyor. İnşallah daha vasfı otursun. O da biraz daha tüyünü tam atamadı. Ona da bakacağım bir.
Hayırlısı bakalım, bunları bekliyorum. Optimus'u bekliyorum. Buraya gelecek olursak dediğim gibi bu erkek çok kızgın. Bunun yanına ben buldum. Şunu güzelliğe bakar mısınız maşallah. Maşallah değil devimize. Ve nazar değmesin. Şöyle iyice yakınlaştırıp bir yakışıklı foto alayım. Şöyle bende dursun. Annesi ve babası. Şimdi bunun altında yumurta var mı hiç bilmiyorum. Şöyle siz bakalım. Altında bir şey yok ama dışkıda da büyüme yok. Ne olacak bilmiyorum. Şöyle iyice bir yakınlaştırdım. Ne olacak bilmiyorum. Olmadı. Bu sarı DF'mizin yanına şunu atacağım dostlar. Ya bunu, büyük ihtimalle bunu atacağım. Bu çünkü bayağı istekli. Şunun güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar kabartmış kendini. Bunu atacağım %90 ki güzel yavrular alalım. İri ve vasıflı olsun. Bu erkeğimize gelince bu erkeğimiz inanılmaz tüyde. Şimdi videodan önce ben ne yaptım? İyice bunu tüy tımarı yaptım. Şöyle görüyor musunuz yakından? Her tarafında var. İnanamazsınız dostlar. Ama korkmayın. Bu şöyle odaklayayım. Daha iyi görünür mü? Evet. Ama korkmayın, bu demek değildir ki kuşunuz hasta vesaire. Bu demektir ki kuşunuz sağlıklı ki yerini sevdi ki ortama ayak uydurup pis tüylerini atıyor, yeni tüylerini yapıyor demektir. Şöyle şuradan görebiliriz her tarafını tüy tımarı yaptım. Ayrıyetten de B vitamini yaptım. İğne olarak da geçtim. Şimdi yarın cuma, biliyorsunuz ben her hafta düzenli olarak bu yulaf, aspur, ondan sonra kanarya vesaire karışık bir karışım kullanıyorum. Onlara veriyorum. Hafta sonu biraz fazla veriyorum. Onları yiyorlar. Bu erkeğimize gelince bu erkeğimiz de tek. Ama nedir ne değildir hala bir şey yok. Anlayamadım. O maviyi bir atsam diye düşünüyorum ama maviye de bakar mısınız? Tipe bakın ya. Burada mı acaba yerini mi sevmedi? Onun yanına atıyorum kaçıyor da. Değişik ya. Buraya gelelim. Şimdi burada da çiftleşmeler çok sık. Bunları zaten hep görüyordum. Dışkıya da bakarsanız dışkı büyüdü. Dostlar yumurta var diye dışkı nasıl büyüyor? Ben size onu da kısaca bahsedeyim. Anne kuş, şöyle kalkayım da açık ferah ferah konuşalım. Anne kuş yuvalıkta çok fazla vakit geçirdiği için dışkı birikiyor. Dışkıyı biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Dışarı çıkınca yapıyor. Ondan sebep şey yapıyor. Dışkı büyüyor. Aklınızda bulunsun. Evet dostlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın inşallah.